Herkese merhaba. Ee, bugün yeni bir video çekme fırsatı bulduk. Hemen dolduralım. Ee, o tekrar ünitelerinden sonra artık böyle soru şekilleri nasıl olur? Onunla alakalı birkaç ünite var. Ee, yeni soru şekilleri, yeni soru kökleri. Ee, mesela bu bundan sonraki ilk ünite ne? E, şu, hep biz nesneyi arayan sorular sorduk bu zamana kadar. Yani içinde özne olan sorular sorduk. Şimdi özneyi arıyoruz. E, özne olmadığı için yardımcı fiil seçiminde sıkıntı yaşayacağız. Sıkıntı yaşamamız, yaşamamamız için işte orada bir önlem alınmış. E, ben size kolayca anlatacağım. Bu zamana kadar karşılaşmamış olabilirsiniz. İşte örnek olarak mesela işte Oğuz kimi gördü dediğimizde özne var değil mi? Oğuz kimi gördü. Ama Oğuz'u ben nesne olarak kullanıldığım zaman Oğuz'u kim gördüğümüzde özne yok. İşte o aradığımız zaman özneyi, e, özne olmadığı için yardımcı fiil seçimi özneye göre yapılıyor. İşte S takıları, does'lar nasıl yapacağız? İşte onunla alakalı bir hemen bir ünitemizi paylaşalım. Evet bak bakın bu bir normal bir düz cümle. Silvia Paul'u gördü diyor. Değil mi? Ama bakın normalde bizi hep bu zamana kadar işte Silvia'yı düzeltiyorum. Silvia kimi gördü dedik. Hep içinde bir özne söz konusu. Ama bakın Paul'u kim gördü dediğimizde özne yok. Bunun çok kolay bir yolu var. O da şu. Belki size bir, biraz garip gelecek ama öznenin yerine öznenin olduğu normal düz cümlede öznenin olduğu yere çıkartıp e, yerine insanlar için who, e, nesneler için what eklersek bu özneyi arayan bir soru olur. Bütün o e, soru yapma kurallarını unutun. Düz cümleymiş gibi yazıp, bakın düz cümleymiş gibi yazmak ne demek? Mesela geniş zaman ve geçmiş zamanın düz cümlelerinde yardımcı fiil yok değil mi? Simple'ları, tam basitleri.
Yine yardımcı fiil olmayacak. Mesela geniş zamanın he, she, it öznelerinde, düz cümlelerinde fiillere s takısı var. Burada da olacak. Normalde biliyorsunuz biz fiile s takısı koymuyoruz soru cümlelerinde. Neden? Çünkü does koyduğumuz için. Ama burada düz cümleymiş gibi yazacağız. Hemen örneklere bakalım. Bakın. Who lives in this house? Bu evde kim yaşıyor? Bakın burada who'yu attığım ve yerine herhangi bir özne koyduğum an bir düz cümle oluyor. Bu kadar kolay. Bakın. Bakın aynı şekilde bakın normalde biz geniş zamanın düz cümle şey soru cümlelerinde ed takısı var mı? İkinci hali var mı? Yok. Çünkü did koyduğumuz için. Ama did koymadığımız zaman işte özne yerine what koydum. What happened? Ne oldu? What is happening? Ne oluyor? Bakın şimdiki zaman. Gördünüz mü? Who has got my key? Anahtarım kimde? Ee, ne yapıyoruz? Özneyi atıp yerine e, who veya what koyuyoruz. Kişiye göre who, nesneye göre what. E tabi. Şimdi e, kim geliyor, ne oluyor? Değil mi? Bakın bunlar bunların hepsi bu zamana kadar işlediğimiz tenslerde normal içinde takılma oldu herhalde, kusura bakmayın. Evet. Çünkü yayından yapıyorum. Yayından olduğu zaman biraz takılma oluyor. Öyle bir benim <laughs> profesyonel bir aparatım yok. Ee, tek, tek yapabileceğim bu. Kusura bakmayın o yüzden. Ee, bakın buradaki cümlelerin hepsi ne? Normal bu zamana kadar işlediğimiz tenslerin bu zamana kadar işlediğimiz tenslerin normal soru cümleleri. Normal soru cümleleri. Ama biz ne yapacağız? Artık özneyi arayan sorular soracağız. Özneyi arayan sorular. Bakın bu, bu bir cümle. Yine takılma oldu, evet. Kusura bakmayın. Evet. Bu, bu bir cümle.
Evet. İnternet biraz ee, problemli herhalde. Bu bir düz cümle. Bakın, eğer nesneyi arıyorsak sorumuz şu şekilde. What does George like? George ne sever? Bakın, içinde özne var. Portakalı kim sever diyorsak o zaman özneyi arayan sorudur. Bakın ne yapmış? Ne yapmış? George'u çıkarmış, yerine who koymuş. Bu nesne olsaydı bakın burada olduğu gibi Who won a new car? Yeni arabayı kim kazandı? Bakın özneyi çıkardı, yerine who koydu. Bakın, normal nesneyi arayan bir soru. What did Jane win? Jane ne kazandı? Çünkü öznemiz var değil mi? Yani şeyi e, şeyi yapan belli. E, eylemi yapan belli. Who what ayrımı nasıl oluyor? O da şu şekilde. Bakın, who is your favorite singer? Favori şarkıcın kim? What is your favorite song? Favori şarkın ne? Nesne, kişi. Evet, örneklere bakalım. Şimdi şu ilk örnekleri e, yapmama gerek yok diye düşünüyorum. Neden? E, bir tanesini yapalım. Çünkü ne yapıyoruz? Bakın burada bak somebody, biri, bir şey. Burada boş bırakmış aslında bunları, değil mi? Bura, bu kısmı boş bırakmış. E biz buraya who veya what ekleyeceğiz. E şimdi burada something bir şey olduğu için, bir nesne olduğu için what fell off the shelf? Bakın soru oldu. Burada biri bir şey diye koymuş. Oraları aslında biz soracağız yani. Biri bir şeyin, biri veya bir şey ne olabilir? Evet. <coughs> Burada da kişi var. O zaman who wants, bakın dikkat edin. Normal aynı şekilde yazıyorum. Bakın düz cümleymiş. Who wants to see me? Beni kim görmek ister? Biri seni görmek istiyor. Beni kim görmek istiyor? Evet. Bu kadar yeterli. Dediğim gibi nesne what, kişi who, düz cümleymiş gibi yazıyoruz. Özneyi çıkartıp yerine soru kökü koyuyoruz. Bu kadar kolay. Şimdi burada büyük ihtimal karışık verecek. Evet, bazıları ee, onları yapmak bizim için daha mantıklı olacak.
Bakın bazıları, pardon. Evet, bakın bazıları e, normal nesneyi arayan soru. Yani bu zamana kadar gördüğümüz şekilde. Bazıları da özneyi arayan sorular. Dikkat ederseniz. Evet. E, I bought something. Somebody lives in this house. I bought something. Bir şey aldım. Ne aldın? Diyeceğiz değil mi? Ona soru soruyoruz. Bir şey aldım diyor ya. Belli değil ne oldu. Ne aldın diyoruz. Biri bu evde yaşıyor. Kim bu evde yaşıyor? Evet. Bakalım şimdi biz yapalım. I phoned somebody. Birini aradım. Kimi aradın? Normal bakın geçmiş zaman. Who? Tabii bu nesneyi arayan soru değil mi? Boşluk olan, boş olan yer nesne. Kimi aradın? Ben, sen düzeltiyorum. Özne var. Who did you phone? Ama bakın dün gece bir şey oldu. Ne oldu? Özneyi arayan değil mi? Bakın ne olduğu için. What happened last night değil mi? Özneyi çıkardım. Yerine soru kökünü koydum. Şimdi bakın somebody knows the answer. Biri cevabı biliyor. Cevabı kim biliyor? Olduğu zaman değil mi? Bu bakın normal düz cümleymiş gibi. S takısına dikkat edin. Bakın yardımcı fiil de kullanmadım. Olanlar da kullanacağız tabii ki. Who knows the answer? Somebody did the washing up. Washing up bulaşık yıkamak demek. Biri e, bulaşıkları yıkadı. Kim yıkadı? Değil mi? Bakın buradaki did yardımcı fiil değil. Normal ana fiil. Bulaşık yıkamayı kim yaptı diyoruz aslında. Ama bakın Jane bir şey yaptı. Bakın özne var. O zaman normal. Jane ne yaptı? Değil mi? What? Bakın buradaki did yapmak. Did. Biz buradaki benim koyduğum did ise yardımcı fiil. What did Jane do? Değil mi? İkinci halden geri birinci hale çevirdim. Normal nesneyi arayan bir soru. Something woke me up. Bir şey beni uyandırdı. Bir, ne, seni ne uyandırdı? What? Özne yok değil mi? What woke you up?
Neden me you'ya dönüştü onu söyleyeyim. Yani karşı taraf diyor ki biri bir şey bir şey beni uyandırdı. Seni ne uyandırdı? Seni, değil mi? Somebody saw the accident. Who saw the accident? Değil mi? Özne tarafını arıyoruz, değil mi? Özne tarafını aradığımız için ondan normal, bakın temin öğrendiğimiz e, düz cümleymiş gibi yazdım. Bakın normalde geçmiş zamanın soru cümlesinde ikinci hali var mı? Yok, değil mi? Did olduğu için. Ama burada var. I saw somebody, birini gördüm. Kimi gördün? Bakın var değil mi özne? Sen. Sen kimi gördün? Who, bakın normal geçmiş zaman. Who did you see? Somebody has got my pen. Bir kalemin birinde. Kalemim kimde? Özne belli değil. This, this word means something. Bu kelime bir, bir şey anlama geliyor. Bu kelime ne anlama geliyor? Bakın ne koyacağım bakın. What does? Değil mi? Neden böyle koydum? Normal geniş zamanda this word, bu kelime it. Değil mi? It'in de kullanılan yardımcı fiil does. O yüzden bakın S takısını geri alacağım şimdi. Niye? Does kullandım çünkü. Anladık mı? Evet, şimdi burada bakın boşluk, bu sefer direkt boşluk olarak vermiş. Neyi aradı? Apaçık ortada, değil mi? Ee, bakalım şimdi biz yapalım. Ne diyor? Bakın burada özne eksik, değil mi? O zaman bir şey, şey burada bir isim olacak. Beni dün aradı. Seni kim aradı dün? Değil mi? Who phoned you? Normal düz cümleymiş gibi yazıyorum. Tabii me you'ya dönüştü soru olduğu için. Kendimize soru soracak halimiz yok. Who phoned you last night? Bakın burada da nesne eksik. O zaman normal.
O bir şey istedi. Takılma. O bir şey istedi diyeceğiz. What did she want? Normal geçmiş zaman sorusu değil mi? Nesne isteyen bir soru. I needed some advice. Biraz tavsiye ihtiyacım vardı. So, kimden istedim? Birinden istedim. Kimden istedim diyeceğiz, değil mi? Çünkü burada özne var. Who did you ask? Bir şey söyledi. Bakın bu da illa biri öyle olacak, biri öyle olacak diye bir şey yok. İkisi de normal nesneyi isteyen soru. What did he say? Ne söyledi? Bakın ikinci halini tekrar birinci haline çeviriyor. I hear that. Tabi bu that'e kadar bu başka bir cümle. Şimdi özne başlıyor. İşte biri evlenmiş geçen hafta. Kim evlenmiş? Değil mi? Bu bakın normal düz cümle. Who got married? Bakın bu da burada da özne yok. Biri söyledi diyeceğiz. Kim söyledi? Sana kim söyledi, değil mi? Bana kim söyledi olmaz tabii. Me, you'ya dönüşür. Evet. Biriyle karşılaştım. Bakın ben. Kimle karşılaştım? Sen. Değil mi? O zaman öznemiz var. Who did you, bakın met, meet olur değil mi? Tekrar aynı birinci haline geri döner. Eve, eve giderken diyor bu akşam bir şey söyledi. Bakın burada da şey yok. Ee, nesne yok. O zaman she olduğu için what did she tell? Ya birinci haline geri çevirelim. Hemen aşağı gidelim. Evet. Steve and I played tennis yesterday. Dün Steve ve ben tenis oynadık. Biri kazandı diyeceğiz. Kim kazandı? Değil mi? Bakın direkt who won. Değil mi? Bakın soru kökünü koydum direkt öznenin yerine. After the game bir şey yaptık. Ne yaptınız? Değil mi? We işte ne yaptık olmaz değil mi? Ne yaptınız olur. Soru, yani kendimize soru soracak halimiz yok. O zaman da what did, did you do?
Değil mi? Ne yaptınız? It was my birthday last week and I had some presents. Doğum günümde hediyeler aldım. İşte bakın, biri bana kitap verdi ama kim o? Kim sana kitap verdi? <coughs> Who gave you a book? Özne yok değil mi? Catherine bir şey vermiş ama Catherine özne var. Ne verdi? Catherine ne verdi? O zaman what uh, did Catherine give? Bakın, birinci haline geçiyor. Normal geçmiş zaman bu. Evet. Şimdi bu ünite bu kadar. kırk altıncı üniteye geçeceğiz. İşte yeni soru çeşitleri. Ee, nasıl olur? What is it like sorusu ne anlama gelir? Şimdi oradaki like e, aslında sevmek, beğenmek anlamında değil. O like'ın e, sıfat kullanımı gibi edat kullanımı düzeltiyorum. Neye benziyor? Nasıl? İşte dün bir restorana gittim. Abi nasıldı? Sorusu var ya, işte o su. O soru bu. What is it like? Bir karşılığında bir şey söyleyeceğiz. İşte güzeldi, kötüydü, çok kalabalıktı falan falan gibi. Evet. Ee, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. İyi günler. Kolay gelsin.